Evet, plajda olsak da boş durmamak gerekiyor. Birazcık destek iyidir. Son günlerde ciddi şekilde insanların karmalarıyla ilgili sorunlar yaşamakta olduğunu fark ediyorum. Karmalar çözüme gidiyor. Karmalar temizlenmeye gidiyor. Karmalar arınmaya gidiyor. Ve karmanın çözülmesi, temizlenmesi, arınması demek, karmaların bir bir yaşanması demek aynı zamanda. Biz istesek de istemesek de karmalar hepimizi zorlayan deneyimlere sebep oluyor. Kimimizi köpek ısırıyor, kimimizi sevgilimiz terk ediyor, kimimiz eşimizle çok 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 zor deneyimler yaşıyoruz. Kimimiz iş hayatımızda büyük problemlerle karşılaşıyoruz. Kimimiz atacağımız her adımın tökezlememize ve kendimizi ifade ederken zorlanmamıza neden olan bir sürü durumla karşılaşıyoruz. Ve bunların hepsi karma yasasının artık çok hızlanarak geçmişte yaşanmış ve yarım kalmış her şeyi paldır küldür önümüze getirmesiyle ilgili diye düşünüyorum. Elbette bu bir iddia, elbette bu benim iddiam, elbette gerçek olmak zorunda değil. Yine de gerçek olabilme olasılığını hesaba kattığımda nasıl destek olabileceğimi de düşündüm. Ve aklıma karma yasasıyla ilgili bir soru geldi. Eğer karma yasası şimdi ve burada sonuçlanmaya başladıysa, ben bu zamanı bütünün en yüksek hayrına en kolay nasıl yaşayıp, deneyimleyip dönüştürebilirim? Kalbinizde, göğsünüzde baskı hissedebilirsiniz, mideniz ağrıyabilir, bağırsaklarınızda gurultular ortaya çıkabilir bu soruyu sorduğunuzda. Rahatsız olmayın. Çok doğal çünkü içeride bir çalışma başlıyor soruyu sorduğunuz andan itibaren. Ve yavaş yavaş da temizlik süreci başlıyor. Ben bekliyorum. Sorunun bütün etkisi tamamlanınca bir soru daha soracağım üstüne zaten. Ama o zamana kadar bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Karma yasası tamamıyla iptal olduğu zaman etkiye tepkiyle karşılaştığımda bunu kolaylıkla kabullenebilmek için şimdi neyi görüp dönüştürmem uygundur? Bayağı etkili bir soru sanıyorum. Çünkü böyle bayağı bir şeyler dönüyor içeride. Karma yasası tamamlanana kadar bitirmem gereken kaç karmik borcum, dersim var? Bunları en rahat, en kolay, en huzurlu, en bereketli, en sağlıklı, zihnin anladığı anlamda en yüksek hayrıma olacak şekilde tamamlayabilmek için hangi karmik kabul olabilirim? Ben oyum. Bunun dışında kalan bütün yaratımlarım, sizleri şimdi görüyorum, varlığınızı onurlandırıyorum. Birer parçam olduğunuz ve bugüne dek beni destekleyerek yolumu aydınlattığınız ya da karartarak aydınlanmak için arayışta bulunmamı sağladığınız için teşekkür ediyorum. Bugüne kadar sizleri yok saydığım için özür diliyorum. Şimdi ve burada amaca ulaşılmış olsa da olmasa da hepinizi sonsuz kez sevgi ve ışıkla yıkayarak yaratımlarımı iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Sizi seviyorum. Ho'oponopono, andan ana, ho'oponopono. Sizi de seviyorum, öpüyorum. Karmik borçlarınızı kolaylıkla ödemenizi diliyorum. Sizinki kolay olursa benimki de kolay olur. Benimki kolay olursa sizinki de kolay olur.